Tonguç Akademi'den herkese merhaba. Hello everyone, welcome, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Feelings konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Feelings duygular demek. Çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Hemen Aralık programıma bir bakıyorum. Şu anda e, ayın yirmi altısı arkadaşlar. Siz şu anda bu videoyu izliyorsunuz. Peki izledikten sonra yapmanız gerekenler ne? Tabii ki de ödev yapacaksınız arkadaşlar. Çok güzel kitaplarımızdan ödevlerimizi hemen vermek istiyorum. sıfırdan üçe kitabımızdan iki yüz yetmiş dört ile iki yüz yetmiş beşinci sayfaları yapacağız arkadaşlar. Hemen açalım ve bakalım bu sayfalarımıza. Evet, Feelings ile ilgili arkadaşlar burada çok güzel böyle konu anlatımımız var. Hemen ardından da beş tanecik sorumuz var. Daha sonra zaten diğer üniteye geçiyor. Çok azıcık sorumuz var. Yapamadığınızdan ne yapıyorduk? Tabii ki de T A T'tan kare kodu okutuyorduk ve sorunun cevabına ulaşıyorduk arkadaşlar. Ve bir diğer ödevimiz ise Zor Bankası'ndan böyle zor soru çözmeyi ben çok seviyorum diyenler için altıncı testimiz ödev olarak var arkadaşlar. Burada dokuz tanecik sorumuz var. Çok güzel. Hepsi birbirinden zor ve eğlenceli sorular diyebilirim arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Hemen Feelings konumuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, duygular ünitemizde neler varmış bugün, neler öğrenecekmişiz. Hemen bir bakalım. Expressing and talking about feelings, yani duygular hakkında konuşmayı ve duygularımı ifade etmeyi öğreneceğim. Ve sonrasında asking questions about feelings, yani duygular hakkında sorular sormayı da öğrenmiş olacağım. Ve making simple suggestions, yani bazı öneriler yapmayı öğreneceğim ben bu ünitede. Hemen başlamak istiyorum arkadaşlar çünkü çok heyecanlıyım. Duygular ünitesini çok fazla seviyorum. Burada ana hatlarıyla böyle basit duygularımızdan bir bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Burada Tonguç'u görüyoruz. Nasıl görüyoruz arkadaşlar? Çok mutlu değil mi? Happy. Tonguç is happy. But here, burada Tonguç daha nasıl arkadaşlar? Mutlu değil. Üzgün değil mi? Ne diyeceğim peki o zaman? Sad. Tonguç is sad or Tonguç is unhappy. Happy, mutlu. Unhappy, mutsuz. Sad, üzgün. Burada ise biraz daha böyle kızgın bir Tonguç görüyorum. Bir şeyler onu kızdırmış olmalı. O zaman ne diyeceğim arkadaşlar? Angry. Angry ise kızgın demek. Bunları not alalım mı? Happy neydi? Mutlu. Evet. Sad, üzgün demekti. Unhappy ise mutsuz demekti. Her ikisini de kullanabiliriz. İkisi de aynı anlama sahip. Ee, angry ise kızgın demekti arkadaşlar. Bir şeye sinirlenmiş değil mi? Sonrasında böyle e, ne mutlu ne mutsuz, iyiyim ya, idare eder dediğim zaman neler söyleyebileceğime bakalım. Good, okay, fine. Bunlar şey işte, okeyim ya, iyi.
İyiyim. İyi demek bunlar. Hemen buraya notumuzu alıyorum. Bad ise kötüyüm demek arkadaşlar. Kötü. Surprised. Surprise. Böyle bir olay olmuş. Bakın sürprize benziyor değil mi bu kelime? Surprised. Şaşırmış, şaşkın anlamına gelir arkadaşlar. Hemen bunu da ne yapıyoruz? Not alıyoruz. Happy mutlu, sad üzgün, unhappy mutsuz, angry kızgın, good, okay ya da fine, bu üçünü de kullanabilirsiniz. Bunların hepsi iyi demek. Bad kötü demek, surprised ise şaşkın demek arkadaşlar. Hemen bir diğer sayfama geçmek istiyorum. Bu şekilde duygular harici de o sıradaki modumuzu anlatacak bazı kelimelerimiz var burada arkadaşlar. Bakın hamburgeri görüyorum. Tonguç'un dili dışarıda, <laughs> salyalar akıyor. Ne olacak o zaman arkadaşlar? Tonguç nasıl? Yani hungry. Yani aç değil mi arkadaşlar? Acıkmış, aç. Burada ise su var. Su olduğu zaman ne oluyor arkadaşlar? Susamış oluyorum değil mi? Susamış. Energetic. Bakın çok enerjik görünüyor değil mi? Zaten kelime de çok benziyor Türkçesine arkadaşlar. Enerjik yani energetic. Burada ise daha böyle gözler gitmiş, bir yorgunluk hali çökmüş diyebilirim. Tired, yorgun demektir. Aynı şekilde arkadaşlar burada da bir e, yorgunluk var ama bakın esniyor falan aynı zamanda. Yani arkadaşlar sleepy ne olabilir? Uykulu değil mi? Uykusu gelmiş. Burada ise biraz daha böyle canı falan ve şey sıkılmış gibi değil mi arkadaşlar? Sıkkın diyebilirim ben buraya. Sıkılmış, sıkkın. Hungry, thirsty, energetic, bored, sleepy, tired. Yani aç, susamış, enerjik, yorgun, uykulu, sıkkın. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Hemen bir diğer sayfama geçmek istiyorum. Burada bir practice'imiz olacak. Resimlere göre aşağıdaki seçeneklerden uygun olanı işaretleyeceğiz. Burada kızgın birini görüyorum arkadaşlar. İki tane seçeneğim var. Birincisi I feel angry. Feel hissetmek demektir. I feel angry. Kızgın hissediyorum. Burada ise I'm happy demişiz. Ben mutluyum. Hangisi daha uygun arkadaşlar resme? Ben pek mutlu birini görmüyorum burada açıkçası. Tabii ki de kızgın birini görüyorum. O yüzden bunu işaretledim. Hemen buradaki resmimize bakalım. Evet. Tonguç burada böyle ağzını falan açmış. Ne diyor olabilir? He feels energetic. O hissediyor. Nasıl hissediyor? Enerjik hissediyor. Yani çok emin olamadım. İkincisine bakalım. He is surprised. O şaşırmış. Evet arkadaşlar bakın ağzını açmış böyle gözler pörtlemiş. Yani bir şeye çok şaşırmış görünüyor. O yüzden ikinci seçeneği işaretlemek istiyorum. Buraya bakalım. Biraz böyle gözler gitmiş. Değil mi arkadaşlar? Bir böyle e, Suratta bir memnuniyetsizlik seziyorum. Hemen ikisine bakalım. I'm sad. Ben üzgünüm. I feel energetic. Ben enerjik hissediyorum. Arkadaşlar, enerjik hisseden birisinin gözler bu durumda olmazdı diye düşünüyorum ben. Demek ki bu arkadaşımız biraz üzgün. Evet, burada Tongül'e bakalım ne yapıyor. She is thirsty. Thirsty neydi? Susamış. O susamış. Ya da she feels happy. O hissediyor, mutlu. Mutlu hissediyor. Bence mutlu hissediyor arkadaşlar. Susamış görünmüyor. Suyla alakalı bir şey göremiyorum burada. Ve e, son şeye bakalım. I'm hungry. I feel bad. I'm hungry dediğim zaman ben açım demiş oluyorum. I feel bad dediğim zaman kötü hissediyorum demiş oluyorum. Şimdi şöyle arkadaşlar, buradaki arkadaşımız yataklara düşmüş. Açlıktan yataklara düştüğünü sanmıyorum. Kötü hissediyor desek daha doğru olur. Acıkmış olsa bir yemekle alakalı bir şeyler olurdu diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bu şekildeydi bu practice'lerimiz. Hemen burayı da geçelim. Bir sonraki sayfamızda neler varmış hemen bir bakalım istiyorum. Evet arkadaşlar, burada da bir tane practice'imiz var. Ee, arkadaşlarımız birbirleriyle konuşuyorlar. Bir diyalog var. Hemen bakalım. Şimdi buradaki arkadaşımız diyor ki Hello Tonguç, merhaba Tonguç diyor. How are you today? Bugün nasılsın? Bakın gayet mutlu görünüyor değil mi arkadaşlar? I am, ben nasılım? Mutluyum diyebilirim değil mi? I am happy diyebilirim. Ya da iyiyim desem de olur. I am fine. Bunu söyleyebilirim. Burada ise ne diyor bakalım? How do you feel? Nasıl hissediyorsun? I feel, ben hissediyorum. Nasıl hissediyorum bakın. Diller çıkmış, yemekler var. Yani arkadaşlar aç hissediyorum diyecek değil mi? Hungry. Yazdım. Şimdi burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Feel ne demekmiş? Hissetmek demekmiş. How do you feel diye sorduğum zaman nasıl hissediyorsun demiş oluyorum. How are you today dediğim zaman bugün nasılsın demiş oluyorum. Yani e, I feel'la cevap verdiğim zaman ben şöyle hissediyorum anlamını vermiş oluyor arkadaşlar. Şimdi buraya da geçtik. Burada da böyle bir eşleştirme yapacağız. Evet, burada böyle e, nispeten diğerlerine göre daha mutlu birini görüyorum arkadaşlar. Böyle yüzü gülüyor. O zaman ne yapabiliriz? Bence bu fine diyebilirim. Yani iyi, iyi hissediyor gibi görünüyor. Şöyle eşleştirdim. Burada ise yüzü gitmiş değil mi arkadaşlar? Bir böyle daha mutsuz, daha üzgün gibi. O yüzden sad olduğunu düşünüyorum bunun da. Hemen şöyle işaretlememi yaptım.
Burada gözler gitmiş. Burada da bir uyku işareti görüyorum arkadaşlar. Uykuluyu işaretleyeceğim. Burada var sleepy. Hemen sleepy yapalım. Burada ise böyle gülen birini görüyorum. Çok gülüyor gibi değil ama böyle ağzın dişleri açılmış yani. O idare eder. O zaman onu da e, happy diyebiliriz arkadaşlar. Evet, burada ise artık kıpkırmızı olmuş sinirden, değil mi arkadaşlar? Sinirli diyeceğim, yani angry diyeceğim. Burada ise çok böyle surprise olmuş, çok şaşırmış olan birini görüyorum. Bu da buraya gelecek o zaman. Burada ise daha böyle işte enerjik, modu yüksek biri var. O, o zaman energized diyebilirim. Hemen şöyle yaptık. Energetic. Evet, burayı da geçelim. Şimdi burada başka bir kelimeleri falan öğreneceğiz. Burada bir tane ne görüyorum arkadaşlar? Yemek yapan birini görüyorum. Cook, yemek yapmak, pişirmek anlamında. Burada ise su içen birini görüyorum. Drink, içmek. Eat, yemek. Go, bakın arkadaşlar gidiyor, gitmek. Read, okumak. Listen, dinlemek. Play, oynamak. Study, çalışmak. Sleep, uyumak. Hepsini baştan bir tekrar edelim. Cook, pişirmek, yemek yapmak. Drink, içmek. Eat, yemek. Go, gitmek. Read, okumak. Listen, dinlemek. Play, oynamak. Study, çalışmak. Sleep, uyumak. Evet, çok güzel öğrendik bunları da. Şimdi devam edelim kelimelerimize. Swim, yüzmek. Write, yazmak. Ride a bike, bisiklet sürmek. Walk, yürümek. Dance, dans etmek. Watch, izlemek. Baştan başlayalım. Swim, yüzmek. Write, yazmak. Ride a bike, bisiklet sürmek. Walk, yürümek. Dance, dans etmek. Watch, izlemek. Aferin size arkadaşlar. Çok güzel öğrendiniz. Şimdi burada bir tane practice'imiz olacak. Circle the odd one demişim. Yani arkadaşlar burada farklı olanı işaretlemem gerekiyor. Hemen bir bakalım. Cook, yemek yapmak demekti. Happy, mutlu. Eat, yemek yemek. Drink, e, içmek. E, bunlardan arkadaşlar bunların üçü de bir eylem, bir yaptığım hareketi gösteriyor. Ama happy benim nasıl hissettiğimle alakalı. O zaman bunu işaretliyorum.
Burada ise fine, iyi demek. Study çalışmak, read okumak, write yazmak. Bu üçü yine benim eylemlerim ama fine iyi demek arkadaşlar. Bu da diğerlerinden farklı. O zaman bunu da işaretlemiş oldum. Çok güzel yaptık bunu da arkadaşlar. Hemen bir diğer etkinliğimize geçelim. Bakalım. Sleepy, uykulu. Tired, yorgun. Bored, sıkkın. Swim, yüzmek. Yüzmenin bunlarla ne alakası var değil mi arkadaşlar? Yüzmek yaptığım benim bir spor, bir eylem. Ama bunlar sıkkın, yorgun, uykulu, bunlar hep duygu değil mi? Hemen bunu işaretledim. Bakalım. Thirsty, susamış. Hungry, acıkmış. Walk, yürümek. Angry, kızgın. Şimdi arkadaşlar, thirsty, hungry, angry bunlar benim hissedebileceğim şeyler. Kızgın hissedebilirim, aç hissedebilirim, susamış hissedebilirim. Ama walk, yürümek demek benim yaptığım bir eylem, bir hareket değil mi? O zaman bu yine diğerlerinden farklı olmuş oluyor. Aferin size, çok güzel bir şekilde yaptınız hepsini. Şimdi burada yapacağım bir diğer etkinliğe bakalım arkadaşlar. Bakın. Buradaki arkadaşımız diyor ki I'm hungry. Ben açım. Let's bir şey bir şey diyeceğim. Buradaki let's'in anlamı ne? Let's Türkçedeki hadi kelimesine karşılık gelmektedir arkadaşlar. Hadi. Hadi şunu yapalım. Yanına direkt fiilimi dümdüz yazabiliyorum. I'm hungry. Açım diyorsa ne diyeceğiz? Hadi yemek yiyelim diyeceğiz değil mi? Yemek yemek neydi? Eat. Let's eat. I'm bored demiş buradaki arkadaşımız. Ben sıkıldım, sıkkın hissediyorum şu anda. Ne diyeceğiz? Mesela televizyon izleyelim demiş. Hadi televizyon izleyelim. Hadi neydi? Let's. Let's hemen buraya yazdım. Let's watch T V. Ya da başka bir şey de diyebilirdi değil mi arkadaşlar? Mesela let's walk. Hadi yürüyelim falan da diyebilirdi. Hemen burayı da geçtik. Buradaki etkinliğimizi yapalım arkadaşlar. Yukarıdaki bu kelimeleri boşluklara yazacağız. Demiş ki hello, I'm Tonguç. Ben Tonguç demiş. I'm bir şey bir şey. Şimdi I'm, ben şöyleyim diyecek. Ben oynamakım, ben yemek yemekim desek garip olur ama ben açım diyebilir değil mi? I'm hungry. I can't, ben yapamıyorum. Ne yapamıyorum? Futbolu yiyemiyorum olur mu? Hayır. Futbol oynayamıyorum olur. Aç, o kadar aç ki şu an futbol oynayamıyor. Ne diyecek? Let's eat. Hadi bir şeyler yiyelim. Hadi yemek yiyelim diyor. Buraya bakalım. Hello, I'm Tongül. Merhaba, ben Tongül. I feel, ben bir şey hissediyorum. Ne hissediyorum? I feel bored. Sıkılmış hissediyorum, sıkkın hissediyorum diyebilirim değil mi? I can't, ne yapamıyorum? Ee, study. Ders çalışamıyorum, çalışamıyorum değil mi? I can't study.
Let's ride a bike. Hadi bisiklet sürelim diyor. Ders çalışamıyor. Çok sıkılmış artık. O kadar uzun süredir çalışıyor ki muhtemelen. Diyor ki hadi bisiklet sürelim. Evet arkadaşlar. Aferin size. Şimdi geçelim bir diğer sayfamıza. Evet arkadaşlar, şimdi az önce öğrendiğimiz eylemleri buralara yazacağız. Şimdi hadi bir şey yapalım diyeceğiz buradaki kelimelere göre. Hemen bir bakalım. Let's bir şey water. Suyu ne yaparız? İçeriz. İçmek neydi? Drink. Let's drink water. Hadi su içelim diyoruz. Let's bir şey bir şey guitar. Gitarı ne yaparız? Çalarız. Yani play. Let's play guitar. Hadi gitar çalalım. Let's bir şey bir şey to school. Okula ne yaparız? Gideriz. Hadi okula gidelim diyebilirim. Let's go to school. Let's bir şey bir şey a cake. Bir e, pastayı ne yapabilirim? Yiyebilirim arkadaşlar. Let's eat a cake diyebilirim mesela. Let's bir şey bir şey T V. Televizyon ne yaparım? İzlerim. Let's watch T V. Hadi televizyon izleyelim. Let's bir şey bir şey a book. Ne yapabilirim kitabı arkadaşlar? Okuyabilirim. Let's read a book. Bir yemeği ne yapabilirim peki? Food. Bir yemeği pişirebilirim değil mi? Yemeği yapabilirim. Let's cook food diyebilirim. Let's cook food. Hadi yemek pişirelim. Let's bir şey bir şey a bike. Bisikleti ne yapabilirim? Sürebilirim. Let's ride a bike. Haydi bisiklet sürelim demiş oldum arkadaşlar. Şimdi bir diğer sayfamıza geçiyorum. Buradaki boşluğa ne gelir? How are you? Nasılsın? I'm blah blah. Let's drink lemonade. Hadi diyor. Hadi içelim limonata. Limonata içeceksen ben nasılım? Susamışım değil mi şu anda? Neydi o? Thirsty. Evet arkadaşlar. Fine iyi demekti. Hungry aç demekti. Thirsty susamış demekti. Evet. Drink diyorsa, içmekten bahsediyorsa susamışı işaretlememiz daha doğru. Hemen geçelim bir sonraki sayfamıza. Bu da artık son practice'imiz. How do you feel today? Bugün nasıl hissediyorsun diyor. I feel energized. Ben böyle enerjik hissediyorum. Enerjik hissediyorsam ne yapalım diyebilirim. Let's watch T V. Hadi televizyon izleyelim. Yani let's eat pizza. Hadi pizza yiyelim. Yine bir garip. Let's play tennis. Hadi tenis oynayalım. Bu daha doğru değil mi arkadaşlar? Çünkü adam enerji dolu böyle, hani dışarı çıkıp böyle hareket edeceği bir şeyler yapması lazım. Pizza yemek, televizyon izlemek bunlar oturarak yapılan şeyler. Ama enerjik hissediyorsa ne yapabilir? Tenis oynayabilir değil mi arkadaşlar? Bence gayet güzel bir şekilde anladık bunları. Peki bugün neler öğrendik? Baştan bir bakalım. Expressing and talking about feelings. Yani ben duygularımı ifade etmeyi öğrendim değil mi arkadaşlar? Angry demeyi öğrendim mesela. I'm angry.
Ben sinirliyim ya da I feel angry. Sinirli hissediyorum, kızgın hissediyorum demeyi öğrendim. Asking questions about feelings. Bu e, duygular hakkında bir şeyler sormayı da öğrendim. Yani how do you feel? Nasıl hissediyorsun? Ya da how are you? Nasılsın? Bunları sormayı öğrendim. Ve making simple suggestions. Bazı böyle öneriler yapmayı öğrendim, değil mi? Haydi şunu yapalım, haydi bunu yapalım gibi. Let's watch T V. Hadi televizyon izlemeyi izleyelim. Ya da let's e, study English. Hadi İngilizce çalışalım. Bunları demeyi öğrendim arkadaşlar. Aferin size. Sizinle gurur duyuyorum. Çok güzel bir dersi bitirdiniz. Benimle beraber sizleri çok seviyorum. Goodbye everybody.